Tekrar merhabalar arkadaşlar. Şimdi gelelim bunun içeriğine. CandiBent e, ürünümüzün içeriğinde arkadaşlar zerdeçal, kara hindiba, kudret narı, sinirli ot, papatya, çörek otu, bentonit kil. Yani bunları biz neden böyle yaptık? Bu formülü neden yaptık? İnşallah ondan size bahsedeyim. Bunu gruplarda e, sizin bilginiz olsun diye paylaşıyorum arkadaşlar. Yani burada e, ürünü hakim olun, ürünü tanıyın diye inşallah sizlere bunları anlatacağım. Şimdi bu CandiBent ürünümüz kandida mantarına alternatif olarak diğer setimizin yanında, detoksun yanında, anlatabildim mi? İşte e, kolajenin yanında, spesiyelin yanında, bunlar gibi ürünlerimizin yanında bizim verebileceğimiz ürünlerden bir tanesi bu. Arkadaşlar şimdi burada zerdeçal. Biz bunun içerisinde zerdeçal yani kurkumin yani zerdeçalın özü olan e, ekstratı koyduk. Yani bu e, eklem ağrılarında, iltihapta, kalp damar sağlığı, cilt rahatsızlıkları, hafıza problemleri, karaciğer fonksiyonlarını iyileştirmede, toksinleri arındırmada, e, kanserli hücrelerle savaşmada etkili olan zerdeçal. Bakınız ne kadar faydalı bir ürün değil mi? Bunu inşallah eser miktarda, eser miktarda dediğimiz yani formül e, formülümüz dahilinde, bizim kendi hazırladığımız formülümüz dahilinde bu ürünü koyduk. Bunun yanında kara hindiba koyduk arkadaşlar. Kara hindibanın en özellikli e, faydalarından bir tanesi sindirim sistemini düzenler arkadaşlar. Yani e, yani reflü, gastrit, şişkinlik, helikobakteri gibi rahatsızlıklarda kara hindiba çok etkilidir. Özellikle kas e, nasıl diyeyim, kemik kas gelişimi destekler. Cilt rahatsızlıklarında çok etkilidir e, kara hindiba. E, tansiyonu dengeler, kansızlığa iyi gelir, idrar söktürücüdür, yağ yakıcı özelliği vardır. Evet, şimdi gelelim e, kudret narı arkadaşlar. Biz bunun içerisinde kudret narı da koyduk. Yani kudret narını biliyorsunuz, zararlı toksinleri vücuttan atmada o kadar etkili bir ürün yani. Anlatabildim mi? Hücre hasarını önler, kan şekerini düşürür, kan dolaşımını sağlar. E, ondan sonra mide problemlerinde gene aynı şekilde iç ve dış yaralarda kudret narı çok etkilidir. E, ve iltihabı yok eder kudret narı. Özellikle kudret narını seçmemizin sebebi bu arkadaşlar. Ve en benim en çok sevdiğim bitkilerden bir tanesi sinirli ot arkadaşlar. Bu sinirli ot eskilerden atalarımız bilir.
E, hayvanlarda yara olduğu zaman, insanlarda yara olduğu zaman hemen yapraklarını alırlarmış, lapa haline getirip tak üzerine koyup o yarayı iki üç gün, bir hafta her neyse içerisinde iyileştiren bir bitki. Yani yaraların iyileşmesini hızlandırır. Vücuttaki yaraların, iltihapların, anlatabildim mi? İyileşmesini hızlandıran bir bitkidir yani. Sindirim sistemini aynı şekilde düzenler. İdrar söktürücü özelliği vardır. Ee, ülserin, gastritin iyileşmesini sağlar. Ondan sonra enfeksiyon gelişimini önler. Yani vücuttaki enfeksiyonun gelişimini önler. Bağırsak yaralarını yok eder. İltihabı temizler. Yani sadece ben bu ürünün içerisine arkadaşlar sinirli ot koysam dahi yetiyordu. Ama biz ne yaptık? Öyle bitkilerden bir formül hazırladık ki hepsi de vücuttaki iltihabı temizliyor, yaraları iyileştiriyor, toksinleri atıyor, ee, nasıl diyeyim, hücrelerin hasarını önlüyor. Anlatabildim mi? Enfeksiyonu gideriyor, enfeksiyon oluşumunu önlüyor. Bu tarz bitkileri seçtik Allah'ın izniyle. Ve İbn Sina'nın kitaplarında ve hatta özellikle ben Arif Pamuk'un kitabı var. İbn Sina'nın kitaplarından sadeleştirilmiş. O kitapta gördüm. üç sayfa papatyayı anlatıyor arkadaşlar. Papatya. Bakınız. Mide ve bağırsaktaki bütün yaraları yok eder diyor. Bak, papatya. Hazımsızlık, şişkinlik, gaz ne varsa yok eder. İltihabı vücuttan atar. Parazitleri öldürür. Anlatabildim mi? Mikropların gelişimini engeller. Yani öyle etkili bir ürün papatya. Ve geldik çörek otu arkadaşlar. Çörek otumuz biliyorsunuz ölümden başka her derde deva diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bağışıklığı güçlendirir, yaraların iyileşmesini hızlandırır, kan basıncını dengeler, kolesterolü e, ondan sonra e, dengeler, akciğer sağlığını diyor e, destekler, sindirimi düzenler, kabızlığa iyi gelir, cilt rahatsızlıklarına iyi gelir. Yani çörek otunu saymakla bitmez arkadaşlar. Ve biz bunu işte bentonit kirle birleştirdik. İçerisine de e, gliserol koy, lesitin koy, nem arttırıcı koy ve insanlara ver şifa olsun diye. Kesinlikle öyle bir şey yok arkadaşlar.